Bak şu an %50-52 ihtimal var. Onu söyleyeyim size. Ya biz bu oyun acayip feedleyeceğiz. Bak öyle böyle değil ama. Ya 0-10 0-20 gideceğiz. Ya da Smurf'ü koyup çıkacağız. Bunu çok sevdim. Oğlum bu ne lan?
How you like that? You gon' like.
Bak şu an %50-52 ihtimal var. Onu söyleyeyim size. Ya biz bu oyun acayip feedleyeceğiz. Bak öyle böyle değil ama. Ya 0-10 0-20 gideceğiz. Ya da Smurf'ü koyup çıkacağız. Rünüm keskin sağanak olacak bu arada kankalar. Onu da söyleyeyim. Şöyle gireceğim. Attack speed gireceğiz. Son darbe gireceğiz. Üstten almayacağım. Böyle sapık bir şey deniyorum şu anda. İnşallah güzel olur. Win condition'ları sayıyorum şu an. Dinle. 1. Ben 2-0-3-0 başlayacağım. 2. Heimer kasmayacak. 3. Riven Lucian matchup'a eşit gidecek. Çok bak yazı tura gibi ya. Harbiden yazı tura gibi. Ya fena taşıyacağız ya fena intleyeceğiz. İyi. İlk saplamamız başarılı. Pota bastım, base atmam artık. Vallahi zor oyun ya. La Rengar niye dümdüz duruyor, hiç kayıtlamıyor? QQ at artık şuna.
Kanka
Öldü Rengar, tipe bak. Çok çok zor bir oyun.
Veigar çalacak gibi duruyor.
Çok zor bir oyun oynuyoruz şu an. Aslında kara hasat mı girseydim?
Aa, sen niye öyle bir şey yapmadın? <laughs>
Tamam. Not bad abi. Tertemiz başladık.
İyi ki karasat almamışsın, güzel güzel.
Harbiden iyi sektik 3 defa. Şu an atılamıyorum ya. Açtım elimi de, yalnız çocuk güzel zonluyor ha. Harbiden iyi zonluyor çocuk. Baya sevdim bunu ben. Dur bakalım. Hemen yazmaya abi bu çara ne güçsüzdü oğlum. Bizim elimizde güçlü. Oy. <laughs> Geriye kaçıyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
<laughs> Yine büyük farm kaçtı, gözümden kaçmadı o.
Kaçtı mı? Ben bakmadım bile kanka.
Kanka kaçtı. Hem de Veigar almaya çalışıyor ama alamadı galiba.
Güzel. Kanka Veigar'ı yalnız troll gibiydi.
Aha, adamın parlıyor böyle üstündeki şey CTRL aldı.
E'leri güzel yalnız çocuğun. <laughs> E'leri oynatıyor bu arada. Oyunun bana vereceği supun diyor adam.
Bir de Veigar'da da
Yanıma Veigar geldi, subtif koydu. Aa, yemedi. Q'yu fullleyeceğiz arkadaşlar önce bu build'de. Lan niye vuruyorsun? Arar sen gibi bu ha. Farmlara falan düz vuruyor.
kanka it diyor işte. <laughs> İt diyor bak o ben anlıyorum dilini bak it diyor bak.
Tamam. Yalnız <laughs> Veigar oynatıyor lan.
Kanka Veigar Kalista OP.
Vur barikat kastır. Veigar Kalista da olsa he.
<laughs>
Relle çok iyi olur bu çar Eray. Sen geldin mi Relle bir deneriz bunu.
Ne Kalista'yı mı? Okey.
Araya seni attığımı düşünsene. Relle atıyor araya.
Oo, bir de ben ultiyle böyle alıyorum hepsini, sonra bir de W atıyorum, sonra ben E ile patlatıyorum, sonra sen de Runan'la beraber 3 3 3 3 3 3 3 3 birleştiriyorsun ve sonra pat.
İşte. <laughs> Ne anlatıyor bu manyak ya? Kalista ilk eşya ayakkabı bak.
Ya vur diyenler. <laughs>
Zırh deşme kasacağız. Evet doğru ama yine de ilk eşya ayakkabı alacağız. Yine de ilk eşya ayakkabı alacağız da.
Ya.
Kanka koşullar gerçek oldu lan, 3-0 oldum.
Ay koşulları ay 3-0 olmam gerek dedi. Eşit gidecek dedi. Yani eşit gidecek o top.
Mideşit farmlarda top lane'in ama kaybediyor top lane. Oradan koşullar tam tutmuyor. Önce ayakkabı. Ayakkabıyı sakın unutmayın bu arada. Hep ayakkabı başlayın. Bakalım build'imiz vuracak mı? Nasıl olacak? Bomba bir tarif daha mı geliyor?
Aslında Veigar'ı kafalarına atlan iş yapar lan. Düşündüm de şu an.
Ah be, yemedim mızrağı. İki tane biriktirmiştim. Bir daha deneyeceğim. Q'ya verdik bir tane daha.
Ha, sen Q fırlıyorsun. Anladım.
Süper be. Jinx tilt oldu.
Oğlum çok güzel şey yaptın lan.
Ha?
Şeni, E'sini. E'sini ne güzel bozdun geriye adım atarak, atarak, atarak konuşamadım.
Kanka inceydi ya. Tık diye böyle. Kalista çok oynak olduğu için bu tarz işleri kolay yapıyor.
Ay istemeden güzel şeyler yapıyor. Helal be abi o.
Hasara bak. Hasarı gördün mü? Bir Q'ye attım, adam bayıldı.
200 vurdun. 230 falan vurdun.
Aa, Aim'i önledi.
Adamlar... <laughs>
Aim'i önleyebiliyor mu Shen ya? Aim'i önledi Shen.
Hayır. Aa.
Chat.
Kanka bence normal vuruşu E'ye attın. Bence normal vuruşu E'ye attı çünkü E'nin Jinx'in orada bir canı gitti çünkü. E'nin içerisindeyken. E'ni engellemedi bence. Normal vuruş da attım bir tane. Onu engelledi. Aynen öyle oldu. Kesin öyle oldu eminim.
Olabilir. Olabilir. Biraz şaşkınım şu an. 6 olduk. Vallahi iyi gidiyor. Aynen basmış. Joeket hoş geldin. Bir sıkıntı var da anlamıyorum ya. O ölmeliydi bence. Bakalım kararmalı Kalista hiç gördün mü Eray? Ben hiç görmedim.
Kanka ben Kalista görmediğim için hani bu
O da doğru. Kalista görmüyoruz ki kararmalısını görelim değil mi? O da doğru yani.
yani
<sighs> Smurf'ümüzü de yalnız uçurduk ya. Gümüş 3'ten aldık. Şu anda ne oldu? Gold 3 olacak.
Gold öyle bir şey.
Bayağı kasıyoruz yani. Bu hesabı bir plat yaparız. Sezon sıfırlanmadan. Yeni sezonda da bir şeyler yapacağız.
Şeyi bekliyorum bakalım. Animasyon nasıl olacak? Yapmışlar mıdır ya Riot? Hani bu her sezon başladığında Awaken'lar çıkıyordu ya.
Tamam.
İnşallah yapmıştır.
Süper. İyi gidiyor şu anda. Pratik zekanın eksikliğini hissediyorum ya. Bana dayanmıyor çünkü.
İnşallah animasyonu yaparlar bu arada Adro ya. İnşallah yaparlar ya.
Yaparlar ya. Riot çalışır kanka da.
Aga ne bileyim korona dönemin diye işte adamlar inşallah yapmış.
İşte şu an evdeler ya aynen.
<laughs> Ya ben onun sinematiklerini çok seviyorum böyle.
Riot'un sinematik ekibi Riot'un en iyi ekibi bu arada. Bir de şarkı. En kötüsü de dengeleme.
Aynen şarkı ve sinematikler.
<laughs> En kötü ekibi dengeleme ekibi Riot'un.
Zaten onun capsleri yok mu kanka hani onların capsleri var her tarafta.
Bir de eğer varsa öyle bir ekip, client'i düzenleme ekibi. Client de çok bug'lı yani. Kim ilgileniyorsa onunla. O ekipleri bir tık zayıf ama animasyon ve müzik en iyisi yani Riot'un. En iyisi. Riot'un sinemaya girmesi lazım.
<laughs>
Ne zaman girecek bilmiyorum. Bence o animasyon dizisinde bunu deneyecekler. Sinemaya girmeye hazır mıyız diye. Bir dizi çıkartacak ya. <laughs> Sana bak. Pokvarus oynuyorum sanki. Oha. Kanka Kalista'nın düz vuruşu arkaya E stack'leri biriktirdiği için manevren yükü doldurur mu?
105 mana gidiyor lan. E'sinin olayı patlatma olur.
Aphelios da düz vuruşlar dolduruyor ya.
Ama E'sinin ama şey gibi geliyor bana.
Deneyelim, bir şey kaybetmeyiz.
E'si sadece patlatma hasarı ya.
Ama biriktiriyor sonuçta, bir düz vuruş etkisi var ya.
Aphelios'un ama W'yu basıyorsun ama
Deneyelim bakalım. Minyona vurunca da dolması lazım.
en kötü
En kötü denemese bile Q'larla falan doldururuz bunu.
zaten
Maksat yeni build bulmak.
mana veren iş yapar zaten. Hasarı da arttırıyor yetenekleri.
İyi de E ile ben kanka sınırsız yük kasabilirim ki E'mden mana gitmiyor E'yi fullleyeceğim zaman.
Yani.
V yetenek olduğu için olmuyormuş bu arada. Düz vuruşlar doldurmuyor şu an.
Ha, ama E ile kasıyorsun yine de.
Aynen. Bu ne, buraya Heim gelmiş. Kararma çalıştı ve inanılmaz bir hasar vurduk.
Kanka bence şu an güzel hasar. Yani.
Oğlum bu build benden geçti.
Oğlum çok iyiymiş yalnız he. Q'la yok ediyor.
Bu benden geçti, güzel vuruyor. Ne bu yazdı adam? Adam ne bu yazdı? Bence de ne bu yani. Yalnız manevreni güzel kasıyor ha.
<laughs> Ama E'ni neden sıfırlandı aga orada onu anlamadım. Oy bak şu Shen'e akıl oyunları yapman Shen'i bir tık delirtmiş olabilir.
Şimdi çok güzel dojluyoruz ama ya. Çok oynağız ya. Şimdi Jinx'te bir hasar testi. Q'm full yükte şu an arkadaşlar. Ne kadar vuracak merak ettim.
Bence 600 olacak.
İyi vuruyor.
Aga adamlar sur verecek. İçime doğdu. Neden bilmiyorum.
Vermesin, sur vermesinler. Oğlum 10 kill'in hepsi bende, beni kesersiniz. Sur vermeyin. Sur vermeyin, daha bir şeyler göstereceğim.
Aga ama
<laughs> Sur vermeyin.
bak Lucian birazcık, Lucian belki inanabilir. Hani kasarsam Kalista ne ya yani. Güçlü mü kafasında?
Manevreni bitirdim. Şimdi
Bence tahsildara direkt çık. Bak hiç düşünme, tahsildarı çık.
doğru. Doğru.
E'siyle bitirici hasar vuruyorsun ya, yani çok iş yapar.
Doğru. Tahsildar kasalım. Yok, FF vermesinler. Vermeyin FF'i kardeşim. Kazanın oğlum. Bir ben kastım. Kha'Zix şöyle yapsa benim çar ölüyor. FF atmayın sakın. Şimdi izle bak sen. Adam flash'ı koydu kanka bu ne diye.
<laughs> Ama kaçamayacak değil mi? Kaçtı mı? Ben geriden geliyorum.
Oğlum harbi çok güzel vuruyor lan. Pokvarus gibi bu.
Kanka senin ultin hiç çalışmıyor yalnız, fark ettin mi? Bence bir part <laughs> olsun, bir Riven'ı bari şey yap.
Atmayacağım ki ultiye.
Hani killini çalarsa ultiyle alırsın, anladın mı?
Aha. Devam. Allah, arkadan ayıklayacaktım aim'i, başaramadık. Dur dur. Bunun blue alması lazım bu hero'nun.
Ultiyi unutma lan bak. Veigar'ı avda çek de bari kafasını attı.
Oh. Oh. Öldüm sananlar videoyu beğensin.
Deniyor.
Oğlum çok fena vuruyor ya. Bunu deneyin.
Hayır.
Bunu deneyin ama dereceli hile diyorlar mı? Benim bu build'e hile de <laughs> hile diyorlarmış.
Aha tamam bak.
Dur lan, bana mı diyorlar?
Hile dediler.
Bana mı? Bana kanka diyor. <laughs> Dalga geçiyor. <laughs> Tamam. Dalgasına geçti. Adamlar hile dediler. E çekince 6 yük kasıyor. 3 değil. Evet tabi şampiyona vurursan zaten 6 kasar. Ama FF atmasınlar da. Onu bir şey yapmamız lazım. Manevren de iyi güçlendirir bunu yalnız. AD'leri vuruyor zaten. Tek hedefli çünkü Q'muzda. Kolay gelsin. Kabile reisi oldum ben şu anda. Oğlum kabile reisi mızrak atıyor.
Adro ekrana vur. Ekrana vur bir tane.
788 vurdum.
Hayır vurmadı.
Şu Kha'Zix'e bir Q'ye atmak istiyorum. Yalnız güzelmiş. İlk defa denedim. Beğendim.
Şu mana vere bitirmeye çalış ya.
Elomuz da altın bu arada. Onu da belirteyim arkadaşlar. Yüksek elo denemedim tabii ki. Altın elo denedim ki zaten TR'nin %50'si, 60'ı, 70'i altın. Oğlum tek atıyor lan bu.
Kanka mana veren bitmezse üzülürüm bak. Mana <laughs> veren bak hasarını arttıracak hadi.
Aha.
Oy.
Bitireceğiz bitireceğiz onu da.
Aziz Yıldırım neler yapıyor ya orada? Kanka bu bir canla kaçma şeyi nereden? Ne yaptın sen?
Bir şeyler oluyor bir canla kaçıyor. Oğlum. Şunlara vurayım da bari manevren yükü doldurayım. Şu an nefes alan her şeye tek atıyor kanka bu build.
<laughs> Aa!
Jackless host buddy bize host atmış.
Hostlamış.
Çok teşekkür ederim Jackless'cim.
Jackers mı?
Jackless kardeşim. Of Jinx 700 vurdum Jinx'e.
Heh tamam.
Hostesini açmadık mı?
Tamam.
<laughs> Kanka yeni tasarımlarla açacağım. Streamlabs'i hiç ellemedim şimdi. Yeni tasarımlarla açacağım söz. Şimdi senin için tek atayım ben. Telafi edelim bunu. İster misin? Senin için atıyorum. İzle.
Ulti at. Ulti atsana be adama be. Ulan o Veigar olsam ağlamıştım şu an.
Kanka ultim ne işe yarıyor şu an umurumda değil.
Aga adamı kurtarırdım <laughs> bak.
Olsun. Veigar za yazıyor. Boş ver, o mutlu şu an.
Neyse. İyi rakip inandı.
Yalnız bu build güzelmiş lan.
Beyze tahsildarı bitir.
Manyak bir şeymiş bu oğlum. Bitirdim. Ejder gitti. Gidemem oraya. Tahsildarı aldık. Şimdi buna böyle Serilda da kasmadım mı lan?
Serida neydi lan? Ha evet mantıklı. Flow.
Q'un bir de slow atsın.
Ama
Oğlum ben çok beğendim bu build'i ya kankalar.
bir şey söyleyeceğim. Son item yani dördüncü seri aldın. Son item de mahvolmuş iyi gider bence.
Gider. Biraz saldırı hızı iyi olur. Ama düşüncem.
Hem tankları da eritir.
Fırtına biçen de çok iyi olur. Oğlum fena vuruyor ya. Harbiden fena vuruyor ya. Dur bakalım bir Q'ye atmak istiyorum. Ama bu build düşer bu arada late'de. Haberiniz olsun. Lan.
Q'nun bekleme süresi kaç bu arada?
Kanka Q'nun beklemesi 6 saniye.
Allah. Tamam, çok uzun değil. O zaman Q'ya yaparsın sen.
1 değil. 2 hiç değil. 6.
3.
Benden mi çalacaksın? Çalamazsın benden. Hoş geldiniz.
Oy.
Devam mı? Veigar atla lan. Bir defa ulti atalım en azından. <laughs> Ya Allah diyor kanka bu build'im. Bunu çok sevdim.
Bir şey söyleyeyim mi? Shen bir taneyi tutturamadı galiba.
Kanka Shen'i full dodge'luyoruz.
<laughs> Seni öyle bir etti ki.
Da bu Twitch'ten ban yeriz yalnız.
Abi çok iyi ya.
Böyle oynamamız <laughs> lazım. Twitch'ten ban yeriz. Biraz yavaş almam lazım Eray. Şu an bu yayını başka yerlerde yayınlayabilirler.
Kanka o zaman biraz hızlı.
Ne kadar vurdum? <laughs> Yarı can atmışım. <laughs> Oğlum bu ne?
Kanka Kalista'ya ay kostüm çıkıyordu değil mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Evet.
Ha.
Kalista'ya kostüm çıkıyordu. Yanlış bilmiyorsam.
Acaba buff gelirse bir de üstüne.
Q'sunun hasarını azıcık bufflasalar.
Aynen. Bir de zırh aynen. Üf neler olur. <laughs>
Oğlum Kalista kötü zaten. Bak siz anlamıyor musunuz? Şu an Kalista'ya bir build tasarladım aklımda ve size onu gösteriyorum. Güzel oldu. Anladınız?
Ama
Olay bu.
aslında öyle bir kill alırsın.
Adam öldü.
Oo.
Oğlum çok iyi vuruyor.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İşte bir mana veren bitse ondan sonra eklenecek. O yüzden o Q'ya
Kha'Zix kaçma.
bak E ha gerçi
Oğlum. Bu ne lan? Bu ne oğlum?
suikastçı Kalista. <laughs> Kanka bu suikastçı Kalista'ya döndü.
Bak biz şey videosu attık ya. Sivir'i bile meta'ya sokan build.
Ha, bu da Kalista'ya.
Bu da Kalista'yı bile meta'ya sokan build oldu. Kanoslamış yapacağım son eşya kanka büyük ihtimalle. Ama mahvolmuş da iyi olur ya. Mahvolmuş yapalım. Ama önce AD'sini alalım. Sonra AD karışım içelim. Maneren artık 360 olsun. Biz çıkalım istersen <laughs> yazıyor adam. İyiymiş ama build. Bunu denemek lazım. Bu build geliştirmeye açık bir build arkadaşlar. Önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Hani ne alsak daha iyi olur bu build'e mutlaka yazın. Riven onu ben alayım ya. Lütfen bak Riven. Bu Riven bana kinli kanka. Maçını taşıdığım için bana biraz kinlenmiş şu an.
Aha internetim gitti benim. Geldi.
Ben de onun kinli dızlarım. Aklı başına <laughs> gelsin.
Aga mana veren bitsin hadi. Bitiyor. Bitti.
Kanka bitti.
Bitmiyor. Ha, bitti mi?
Tek yer mi QA'ya Jinx?
Tamam. Kanka iki tane biriktir bence yer. Ama iki tane yani o E'den olsa bence yer.
Yemedi be. %80 vurdu kanka. Bir eşya daha lazım tek atmak için.
İşte dedim ya bak. Aynen. İşte dedim ya sana bir o şeyi bir tane daha yık bıraksan yiyor.
Aynen. Düz vuruş Q'ye ölür. 2300 lazımmış. Ben kendi ormanımı bir döneyim kanka. Biraz kasayım ben. 300 gold lazım. Kanka ben alabilir miyim? Oğlum niye bunlar benden her şeyi alıyor? Ben taşıyorum lan 0.8'sin bırak. Oha ama. Oğlum ben bunu çok beğendim.
Ama orada nasıl ölmedi ya Kha'Zix? 400 canı vardı bir vuruş yap.
Kanka ata iptal olabiliyor Kalista'nın. Eğer hedef görünürden çıkarsa atağım gitmiyor.
Hmm.
Çalıya girerse falan vuruşum sayılmıyor yani.
Hmm. Okey.
Harbiden güzel lan bu benim. Gerçekten hoşuma gitti bu arada.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ha, İzleyici şey demiş. Hydra al demiş, mantıklı. Yeteneklerin hasarını da arttırıyor. Hydra bence daha mantıklı olabilir.
Olabilir.
Hydra al bence de.
Alacağım. Hem Tiamat da olacak. 10 golda bir de karışım alalım. Şu anda bence tek yer birisi.
Şu an yer. Bak şu an Jinx'e odaklı.
Lan karışım alamıyorum.
Jinx'i ah be kaç canı gitti.
515 gold olmadan karışım aldırtmadı.
Hadi. What?
Bakalım. Dur dur bir de böyle deneyelim. Ha bir Jinx'le bir Q'ye atmak istiyorum ya. Maviyi de alacağım.
Hadi bir sal be.
Maviyi de ben alacağım. Mana dayanmıyor çünkü çok. 1700 mana bile olsa yetmiyor arkadaşlar bazen. Ejderi de aldık. Ah bir alev ruhu olsaydı var ya.
Üf. Aha.
Oho, <laughs> tek yedi adam. Kaçırdık Q'yu. Q'yu kaçırdık.
Ah be.
Oğlum çok hızlılar kanka. Q'yu tutturamıyorum.
Kanka bence heyecanlandım.
O da olabilir.
<laughs> Sanki.
Canım bitmiş. Bir can dolduracağım şuradan. Çok güçlü ha. Ama çok garip bir sezondayız harbiden. LoL ne hale gelmiş. LoL'ün tipe bak.
Lan o Jinx yemeli tek ya.
Kanka Lucian'e bir not bıraktım.
Aynen bir fark ettim onu gördüm şu an. Şu an geldi bana.
Azıcık da Heim'e not bırakıyorum. Veigar atayım mı lan seni araya? Vallahi gidiyor manyak kanka.
Atsana lan. Hadi at.
Oy iyi vurdu ama tek atmadı. Bu %70 vuruyor kanka.
Ama E atmamışsın ki. E atmamışsın ki Jinx'e. Jinx'e bu arada E gitmedi. Zaten Lucian yok oldu. Bak Jinx'e yap, E atmamışsın. Jinx bu sefer tek yer. O <laughs> 1300 hasar veriyor ya. Ah be. Hadi bir Q tutsun. Tuttu mu Adro?
Tuttu da kararmam cooldown'daydı.
Ben geri geçişten Ah be. O
Ben bu videoyu 3000 like istesem ne olur? Ben bu videoyu 3000 like isterim bu arada.
bence. Yani bu videoya atılır be. Ha YouTube çakalım o zaman biz şimdiden kapanmadan önce.
Harbiden 3000 like isterim ben buna. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bunu deneyip yorumlara gelin. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki üzere. Bay bay. Mızrak atarak bitireceğim. <laughs>